Sahaya koyacağı performans bizleri içimizi ısıtacak bir performansı sahaya yansıtırlar ve biz de bugün bu soğuk havada öğle vakti birazdan çok kısa bir süre sonra mücadele başlayacak. Bu karşılaşmayı YouTube hesabımızdan naklen sizlere aktaracağız değerli futbol severler. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 2021-22 sezonunda tabii geçtiğimiz hafta müsabakaların birçoğu oynanmadı. Olumsuz hava şartları nedeniyle ertelenen maçta Beşiktaş'ta kendi sahasında 1207 Antalyaspor'u konuk edecekti fakat geçtiğimiz hafta oynanmadı mücadele ve bu haftada yine birçok sahada mücadeleler oynanmazken şu anda Ankara'da Osmanlı Stadı'nda bu mücadele oynanacak. Bu stat Beşiktaş taraftarı açısından son derece önemli. Burada şampiyonluğu yaşadığı dönemde Beşiktaş'ımız uzun süre mücadele etmişti ve burada gerçekten birbirinden kıymetli galibiyetlere imza atmıştı Beşiktaş. Tabii bu stada gelince ister istemez aklımıza o dönemde oynadığımız mücadeleler de gelmedi değil değerli futbol severler. Evet, ben spikeriniz Alaaddin Orhan, bu karşılaşmanın 90 dakika anlatımında sizlerle birlikte olacağım. Tabii topun oyunda olmadığı anlarda her iki takım hakkında bilgiler de sizlere paylaşacağım. Bu ligdeki statüyle ilgili bilgileri paylaşacağım. Kadroları birazdan aktaracağım. Ve tabii ki de puan cetvelinde Beşiktaş'ın lig yolculuğu, lig maratonunda gidişatını da sizlerle paylaşacağım değerli futbol severler. Beşiktaş hafta başından itibaren Ankara'ya geldi. İstanbul'daki olumsuz hava şartları ve saha zemini bulamamaktan kaynaklı erken bir kamp dönemine girdi Beşiktaş. Önce pazartesi gibi Ankara'ya geldiler. Gerçekten takımımız bir haftaya yakın bir süre içerisinde burada hazırlıklarını sürdürdü ve bu karşılaşmaya hazırlandı. Tabii bu karşılaşmada oldukça önem arz ediyor. Fomget takımı, Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget takımı oldukça iyi bir performans sergileyen bir kulüp. Ligde sağ tarafta Ana 21 numarayla izleyeceğiz ve Rabia 3 numarayla sol tarafta oynarken gol ayağı Maysa olacak. Beşiktaş'ımızda da kaleyi Fatma koruyacak her zamanki gibi. Didem, Giovanna, Çiğdem, Arzu, Seda, Yağmur, Başak, Berna, Marianna ve Elif Keskin 11 ile sahaya çıkıyor Beşiktaş. Savunmanın sağını Berna, solunu Didem. Savunmanın ortasını Giovanna ve Çiğdem koruyacaklar. Önlerinde Başak ve Seda'yı izleyeceğiz. Bir kenarda Arzu, bir kenarda Marianna ve Yağmur Uraz'la gol arayacak Beşiktaş. Ve şimdi İstiklal Marşımız.
Evet, bu soğuk havaya rağmen gerçekten her iki takım taraftarı da Osmanlı Stadı tribününde yerlerini aldı. Tabii sporcuların aileleri de bu karşılaşmayı izlemek üzere sahaya geldiler. Mavi formasıyla mavi beyazlı ekibi izleyeceğiz değerli futbol severler. Beşiktaş'ımız siyah ağırlıklı formasıyla sahada, siyah forma, siyah şort ve siyah çorapla sahada görev yapacak. Beşiktaş'ımıza bu zorlu 90 dakikada başarılar diliyoruz değerli futbol severler. Beşiktaş grubunda lider. Birçok mücadelenin oynanmadığının altını çizmiştik. 6 maç oynadı Beşiktaş grubunda, namağlup yoluna devam ediyor. 30 gol attı, 4 gol yedi. Artı 26 averajı var ve 18 puanla ligde lider durumda A grubunda değerli futbol severler. Fenerbahçe onu takip ediyor. Fatih Vatanspor, Antalyaspor, Ankara Büyükşehir Belediyesi üst sıraları zorlarken Ataşehir, Karadeniz Ereğli, Amat Sportif, Kocaeli, Altay, Hatay, Kireçburnu şeklinde sıralanıyor. Beşiktaş'ımızın oynadığı A grubu değerli futbol severler. Çok az bir süre sonra mücadele başlayacak. Tekrar tekrar Beşiktaş'ımıza başarılar dileyelim ve karşılaşmanın içerisinde tabii ki farklı anekdotlardan bahsedeceğim sizlere. Gerçekten çok soğuk bir hava var. Sabah saatlerinde Ankara'da -9'larda 1'e kadar düştü sahanın olduğu bölgedeki hava sıcaklığı diyelim. Karşılaşma öncesi her iki takım futbolcular arasında da güzel görüntüler vardı. Birbirlerine başarılar dilediler. Tabii ki onlar birbirlerini tanıyorlar. Farklı takımlarda birlikte oynadıkları takımlarda arkadaşlıkları zaten oluşmuştu çoğunun ve tabii yolları bir şekilde Beşiktaş'la kesişti ya da Fomget takımıyla kesişti. Yoğun bir gündem geçirdi Beşiktaş takımı dün. Onlardan da sizlere kısa kısa bahsedeceğim. Mücadeleye konuk ekip Beşiktaş'ımız başlayacak değerli futbol severler. Bunların altını çizelim, başarılar dileyelim ve topun başında Yağmur Uraz var ve Yağmur'un vuruşuyla mücadele başlayacak.
Tüm hazırlıklar tamamlandı. Karşılaşmanın orta hakemi birazdan son işaretlerini de aldıktan sonra.